Evet, benim can gönüldaşlarım, sevgili gönüldaşlarım, gördüğünüz gibi sol yanımda sevgili Volkan Sönmez var. Volkan Sönmez yeni albümüyle, Volkan bu hafta Nürnberg'de albümünü imzaladı.
<laughs> Benim albümümü sen mi
Hakikaten. <laughs> Senin albümünü ben imzaladım. Nürnberg'de.
Süpermiş.
<laughs> Kardeşim benim.
İyi, güzel bir şey benim için bu.
Hakikaten gelen tweetlere bir görsen
O zaman bundan sonra Ahmet Şafak <laughs> albümlerini itinayla imzalayacağım.
sen imzalayabilirsin benim <laughs> albümleri. Hoş geldin kardeşim. Şeref verdin.
Hoş bulduk abi. Hayırlı uğurlu olsun.
Biraz geç geldin. Niye geç geldin bakayım?
Çok önemli bir toplantı vardı.
Toplantım vardı.
Gerçekten çok önemliydi. Program bitince size de anlatacağım, sevineceksiniz.
Tamam. Çok mutlu olurum. Senin bir kere başarın, senin bu karakterli başarın daha doğrusu beni çok çok mutlu eder. Bu arada mesaj anonsumuza devam edelim. AS yazıyoruz, ad, soyad ve mesajımızın içeriğini yazdıktan sonra efendim 1071'e gönderiyoruz. AS, ad, soyad yazıyoruz, mesajımızın içeriği yazıyoruz ve 1071'e gönderiyoruz. Gelen mesajlarınızda da ortak bir talep vardı. O ortak talep için bir dile getirmiş olacağız. Derler ki birlikte beraber olsunu okur musunuz? Seve seve okuruz.
Evet.
Klibi ne zaman çekeceğiz Volkan?
Klibi önümüzdeki hafta sen müsait olursan.
Mutlaka. Yok yok, Allah'ın izniyle ben bu hafta müsaitim. Bu hafta konserim yok.
Tamam.
O yüzden müsaitim bu hafta. Allah'ın izniyle onu çekelim. O zaman bir olsun yapalım mı? Ha? Hadi bakalım. Hadi bismillah.
Kervanı dizi dizi olsun, efkar bastı hepimizi olsun. Bu dertlerin arasına düştük bir aşk belasına olsun, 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 olsun. Boşuna mıydı bunca dert, bu sevdadan dönen haber olsun, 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 olsun. Boşuna mıydı bunca dert, Bu sevdadan dönen namert olsun, olsun. Deme bu kaçıncı yara olsun, deme bahtımız kapkara olsun. Kırılır hasretin çarkı, bilinir güzelin farkı olsun, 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 olsun. Boşuna mıydı bunca dert, sevdadan dönen namert olsun, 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 olsun. Boşuna mıydı bunca dert, sevdadan dönen namert olsun, olsun. Ey gönlümün turkuazı, senin için babamla kavga ettim diyorsun, deme. Babam senin için, ey kızım neden buna gönül verdin? Bu ve bunun gibiler adam olmaz dedi diyorsun, deme. Ey güzel, ey gönlümün turkuazı, bilmez misin ki biz evlatla babanın arasını açanlardan değiliz. Yıkarız aşkımızı, geçeriz sevdamızdan ama bir atanın evladına duyduğu sevgiden geçmeyiz. Ey güzel, diyorsun ki iyi de babam, iyi de babam, ey kızım bunu niye sevdin? Bu ve bunun gibilerden ne köy olur ne kasaba dedi diyorsun. Etme, deme. Baban haklı, ben de benim gibilerden ne köy olur ne kasaba. Onun ellerinden öperim, ona de ki Ahmet Şafak diyor ki benden, benim gibilerden ne köy olur ne kasaba. Ama benden, benim gibilerden olsa olsa memleket olur, memleket olur, memleket olur. Olsun, olsun, boşuna mıydı bunca dert, bu sevdadan dönen namert olsun, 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 olsun.
Boşuna mıydı bunca dert bu sevdadan dönen name? Olsun, olsun.
Boşuna mıydı bunca dert bu sevdadan dönen name?
Olsun, olsun.